Azra geldi. Gel.
Tamam tamam tamam, korkma korkma kızım, bir şey yok.
Atla atla.
Atla atla atla, gitti gitti.
Gel gel.
Gitti gitti, serbest artık.
Geldi geldi.
Aha geldi. Aha geldi. Ama bir şey yok bunda. Korkmanı gerektirecek hiçbir şey yok. Bak bak. Bak, korkmana gerek yok.
Azra bak.
Ama niye korkuyorsun? Gel kucağıma gel. Tamam. Çok korkuyor ya. Aşkım, ondan korkma ama.
Gel alalım. Anne, kedimiz neden yok hiç ortalıkta?
Şimdi çağırırız, bahçededir. Azra, niye korktun?
Clean clean. Clean clean clean.
Gel gel gel, bir şey yok bak. Aa, bana geldi. Aa, bak beni gördü, geri gitti. Hadi gel, korkma bak. Bak, korkma, yanımda bak. Hadi gel, sen de gel. Azra gel, korkuyor korkuyor Arya. <laughs> Baba gel baba. Gel Azra, gelir misin? Azra bak bak. Hadi gel lütfen. Gel. Aa, bak. Bak sen de elle.